Merhabalar arkadaşlar. Ee, geçen başladığımız bir proje vardı biliyorsunuz, e, array'lerle ilgili bir proje başlattım. Açık kaynak kodlu bir proje bu. E, bu Microsoft'un array objesinde olmayan özellikleri eklediğimiz bir kütüphane. Açık kaynak olduğu için sizlerden geliştirme bekledim. Pek gelmedi işin doğrusu. Ama ben vakit buldukça iş yerinde de evde de böyle ufak ufak eklemeler yaptım. Şimdi size onları gönder göstermek istiyorum. E, bu arada ben yaptıkça güncelliyorum. Zaten e, şeyde direkt sizin indirdiğiniz linke de ekliyorum. Onun için bu videoyu izledikten sonra gidip o linkten en son halini indirirseniz en yeni özelliklere de kavuşmuş olacaksınız arkadaşlar. Şimdi nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Giriyoruz. Import diyoruz. İlk önce tabii şey yapıyoruz. O linkten class'ımızı indiriyoruz. Sonra sağ tıklıyoruz. Import diyoruz. Bakın bunlar benim her projede kullandığım class'larım, e, modüllerim. Buradan class array iki D'yi seçtiğim zaman otomatik olarak benim class'ım gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de modül ekleyelim ki bu modülün içerisinden kullanalım. Public sub e, özel array projesi diye bir proje oluşturalım. Şimdi normalde array tanımlarken dim arr as variant olarak tanımlayıp bunu ekliyorduk. Burada biraz daha farklı dim arr as new C L S array iki D olarak, yani iki D olarak tanımlıyoruz. Ondan önce ben ufak tefek tanımlamalarımı yapayım. Bunları artık zaten e, kanalı takip edenler çok iyi biliyorlardır. Ups, yanlış yazmışız. Akşam oldu, biraz yoruldum ama sizin için şu videoyu çekeyim dedim. Set R N G V S range A birin current region'ı olarak yaptık. Şimdi ilk olarak benim bir array oluşturmam gerekiyor. Ama ben normal e, Microsoft array'i değil, kendi array'imden oluşturacağım arkadaşlar. Class'ın güzel yanı bu. İstediğiniz özellikleri ekleyip istediğiniz türde array yaratabiliyorsunuz arkadaşlar. Ne diyelim? Alandan yükle diyelim. Alanımız R N G, başlığı da kaldırsın mı? Kaldırmasın bu sefer. Şimdi zaten buraya kadar koşturduğumuzda gördüğünüz gibi kaç bin tane var? üç yüz bin satır e, array'i ben saliseler içerisine yüklemiş oldum arkadaşlar. Şimdi çok güzel yeni özelliklerimiz geldi. Bunları göstermek için bu tarafa geçmek istiyorum.
Şimdi array'den alandan yükle var. Array'den yükle var. Ee, bunlar private'lar. Bunlara gerek yok. Array kopyalamamız var. Şunları zaten bir önceki videoda gösterdim. Benim burada esas göstermek istediğim çok filtrele, çok say ve çok topla. Ee, başka eklediğim element son indeksimiz var. Ee, maksimum minimum var. Ee, say var. Bu tabi boşlukları saymayacak şekilde update de edilebiliyor. Topla var. Ee, tek, tekrar edilenleri kaldır var. Böyle hani normal Microsoft'un şu Excel'de bazı özellikleri vardı. Bunları da oraya eklemiş oldum arkadaşlar. Hadi gelin biraz bakalım. İlk olarak e, şöyle sıradan gidelim. Hatta şöyle diyeyim ya. Bunu mesela sormuştunuz. Buna bakalım. Şimdi burada tekrar edenleri kaldır derken iki opsiyonumuz var. Bu aynı Microsoft'taki gibi. Hangi sütun seçtiğimiz, hani tekrar edenleri söylüyorduk ya, bir ve üçe göre tekrar edenler diye. Sadece onlar mı gelsin? Bunun true'su pek kullanılmıyor ama kullanmak isterseniz diye koydum. False diyeceksiniz buna. Şimdi burada hangi parametre dediğimiz istediğimiz şeyi seçeceğiz. Biz bir ve üçe göre tekrar etmeyenleri bulalım arkadaşlar. Bakın sadece bu kadar yapıyoruz. Ve alan içerisinde tekrar etmeyenleri bakın az evvel üç yüz bin satırdı, şu an on satıra düştü. Yani görüyorsunuz şu alanda normalde bu kadar hızlı tekrar edenleri kaldıramazsınız. Bunu sadece şu satırla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Artık bundan sonra bu class'ı koyduğunuzda bir alan içerisindeki tekrar eden, yani mesela bir forma, bir combo box'a şehirleri yükleyeceksiniz. Şehirler burada, ilçeler de burada. Direkt şehirlerin bulunduğu sütun ve ilçelerin bulunduğu sütunu yazdığınız zaman tık diye size şehir sütun, bu tabi başlığı getir dediğimiz için başlık da var aynı zamanda. Bunu true yaparsak şu başlık gider. Sonra arkadaşlar devam edelim. Ee, bu bir tanesiydi. Şimdi niye siliyorum ki ya? Şöyle comment out yapayım da dursun. A R R dedik. Mesela topla diyebiliriz. Say özelliğine bakalım ilk. Sayı yaptığımız zaman hangi sütuna göre, bunun amacı şu boşlukların, hani e, mesela bir sütunda şu sütuna bakalım. Burada kaç tane şey olduğunu burada tabi sayabiliyoruz ama boşlukları da çıkarttığımız zaman şöyle silelim mesela. E, onları da saydırabiliriz. Bu kaçıncı sütundu? Dördüncü sütundu. E, o zaman dördüncü sütuna göre ilk önce bir normal saydıralım. Bakalım kaç çıkacak. Bu arada diyeyim cevap as long diyelim. Ay yanlış yazdım, pardon. Cevap.
iki yüz doksan dört bin dört yüz doksan dört zaten az evvel bakın. Bu tabi boşlukları da çıkartıyor. Şöyle yapayım. Bakın. Şimdi ben burada sadece boşlukları saymasını istiyorum. Boşlukları hariç evet doğru olsun. Bakalım şimdi o Excel'in bana bulduğunu bulacak arkadaşlar. dörde göre true demişiz. Bakalım. Boşlukları hariç true'ysa ee, ay hata yapmışız galiba. Şey. Pardon arkadaşlar. Bunu hemen güncelleyeyim. Bunu birazdan save edelim. Böyle ufak tefek hatalar çıkarsa onu da şey yapmış oluruz. Bakın yedi tane boşluk olanı saydırdık arkadaşlar. Boş olanlarda count blank fonksiyonunu buraya getirmiş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım. Başka ne yapabiliriz? Topla var tabii ki de. Toplayı sayalım. Bu da hangi şeye göre topla diyor. dörde göre toplasın bakalım. Çok büyük sayı çıktığı için bu kadar büyük sayılarla çok uğraşmıyoruz ama bakalım kaç gibi bir sayı çıkmış ki. Otomatik olarak buradan çıkıyor. Ha, şurada oluyor. C D B L. Tamam, bunu düzeltirim ben. Bu kadar büyük sayılarla çok çalışmıyorum işin doğrusu. <laughs> Ondan dolayı. Ee, başka bakalım hangi özelliklerimiz var. Ee, havalar da iyi ısındı vallahi. Size bu videoyu çekiyorum ama inanın zor şartlarda çekiyorum. Şimdi çok say dediğimiz zaman bize diyor ki neye göre saydırayım? Birinci sütundaki Mehmetlere göre ve üçüncü sütundaki Mehmetlere göre saydır. Bu aynı çok S I var ya arkadaşlar. Aynı onun mantığı. Ee, bunun bildiğiniz şeye uyarlanmış hali. Bu arada şunu bir merak ettim.
Evet, bu az evvel burayı long olarak tanımladığımız için şey yapmış. Bakın topladım. Demek ki class'ımızda hata yokmuş. Biz burada şey yaparken hata yapmışız. Şimdi birinci sütundaki Mehmetleri ve üçüncü sütundaki Mehmetleri e, saydıracağım. Bakalım kaç tane varmış. yüz otuz bin sekiz yüz seksen dört tane hem orada hem orada Mehmet varmış. E, bu bu arada arkadaşlar case sensitive mi bir bakalım. Evet, bu case sensitive, yani küçük büyük harf duyarlı. Ee, şöyle yapalım. Bu tabii çok saçma bir veri seti. Buna bakmayın siz. Kaç tane oldu? yüz otuz bin sekiz yüz seksen beş tane. yüz otuz bin sekiz yüz seksen dört tane. Bunun sebebi başlığı da almamız arkadaşlar. Başlığı çıkartırsak toplam veri yüz otuz bin sekiz yüz seksen dört tane. Yani bizimki doğru arkadaşlar. İlerleyelim. Ee, bakalım başka ne var? Çok e say vardı. Çok e topla koydum sizin için. Cevap dedik. A R R çok e topla diyoruz. Çok e topladı. Toplanacak sütunu soruyor bize. Şunu diyelim. Başlık iki diyelim. İkinci sütuna göre toplayacağız. Bir de Mehmet olanlar. Ya kullanımını fark etmişsinizdir. Aynı şey. Çok e topla, çok e say, sumifs gibi falan oluyor. Bakalım şuna bakalım. Bu da böyle bir rakam ediyor arkadaşlar. İlerleyelim. Ee, başka hangisi vardı? Tabii en güzellerinden birine geldik. Dim A R R iki as new C L S iki diyelim. A R R ikinin datası benim A R R'yi çok e filtrele. Yani bu gerçekten herhalde e, en güzel olanı. Mesela birincideki Mehmet'i, üçüncüdeki Mehmet'i direkt çoklu filtreleme yaparak getiriyoruz. Sonra A R R'yi de nereye yazdıralım arkadaşlar? Dim çıktı as range diyelim. Çıktı, ups pardon, set çıktı. Şuraya getirelim. M ikiye.
M ikiye getirelim hadi bakalım. A R R iki veri alanı yazdır. Çıktı. Şimdi filtreleyeceğim. O filtrelediğimi böyle bir sürü şeye göre filtreleyip şuraya çıkartacağım arkadaşlar. Tabi şöyle yapalım. Şunları şey yapalım ki o hızını görün istiyorum. Filtreleme yaptı. Aa, bu şeyden dolayı ya. Az evvel hataları açtım ya. Heh. Bir daha yapayım da. Ha, bakın normalde Advanced Filter bu seviyede çalışıyor. Bir, bir buçuk saniye gibi bir sürede birdeki Mehmetleri, üçteki Mehmetleri, bunu tabi e, küçük büyük harf duyarlı olarak da yapabilirsiniz. O zaman şu ikinci Mehmet gelmeyecek. Bakın onu da göstereyim size. Text compare değil de binary compare yazarsanız küçük büyük harf duyarlıdır. Tabi öyle olduğunda bakın şuradaki küçük Mehmet gelmedi. Evet arkadaşlar, bakayım başka neler vardı. Ee, diğerlerini önceki videoda gösterdim. Element son index, bunu Yaşar Bey istemişti. Hani indeksin tam tersi. Ama maksimum minimum var. Ee, dördüncü sütundaki maksimum bul için true, minimum bul için e, false dememiz gerekiyor. Maksimumunu bul. Sayısal mı bu değer? Sayısal. Çünkü bunun e, en uzun ya da en kısa string'i bulmak için de bunu false yapmanız yeterli. Aynı zamanda hem sayı karşılaştırma hem e, kelime karşılaştırma yapabilirsiniz arkadaşlar. E, buna da şey diyelim. Cevabı atayalım yine. Şunları da kaldıralım ki. doksan beş bin iki yüz altmış dokuzmuş. Buradaki en büyük olan buymuş. Zaten çok az veri var. Evet, en büyük olan bakın doksan beş bin. Bu tabi minimum bulmak için bunu false yapmanız yeterli. Bu sefer de sıfırmış. Bu tabi blank olduğu için sıfır getiriyor. Ee, başka mesela şey yapalım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, boşluk bu variant olarak tanımladığımız, yani bunlar bizim variantlarımız olduğu için otomatik olarak kendisi bunu sıfıra çeviriyor. Zaten boşlukta matematiksel işlemlerde sıfır anlamına geliyor.
Bakın beşinci sütuna baktığımızda birmiş. Bakın biri görebilirsiniz en küçük olarak. Başka ne özellik ekledim? Şöyle bir baştan sayalım. Alandan yükle, array'den kısmı yükle, array'den yükle. Evet, array. Bunu geçebilirsiniz. Array'i kontrol et. Bu kendi içinde kullandığı bir fonksiyon. Yine de koydum hani belki kullanırsınız diye. Array'i tekrardan boyutlandırmak için boş satır ve sütun ekleyebilirsiniz. Çoklu filtreleme yapabilirsiniz. Advanced Filter'ı getirdim. Yani e, gelişmiş filtrelemeyi getirdim. Aynı zamanda bir sürü hani filtre yapıp şöyle gelip filtre koyup burada işlem yapıyorsunuz ya. Bunda bunu seçiyorsunuz, burada bunu seçiyorsunuz falan. Aynısının benzerini array'lerde yapmanız için çok e filtreyle getirdim. Bu gerçekten bu arada e, şöyle yapalım. Yazdığım buradaki en güzel kodlardan biri olabilir. E, bakmanızı tavsiye ederim. Bak, bakın kod bu. Bu aynı zamanda işte işin güzel tarafı o e, sayılarla ve tarihlerle ilgili. Yani aynı çok e topla gibi sayılar ve tarihler arasındaki değerleri de alıyor. Sadece şunu koymadım. Hani büyük eşit var ya arkadaşlar. Onun yerine sadece büyük ve küçük parametre operatörleri var. Hani nasıl yaparsınız? Mesela dokuz yüz seksen sekizden dokuz yüz seksen sekiz ve üstündekileri görmek istiyorsanız, toplamak istiyorsanız e, onu nasıl yapacaksınız? Onu dokuz yüz seksen yediden büyükleri alacaksınız. Aynı Python'daki gibi. Python'da da bu şekilde. Hani e, şeyleri, sınırları dahil etmeyeceksiniz. Python'da döngüler mesela bir, bir öncesinde bitiyor ya. Mesela birden ona kadar demek için birden on bire kadar iteratörü belirlemeniz gerekiyor. Bunda da aynı o şekilde yaptım. Ha bunda e, çok e topla yok. Çok e filtrele var. Filtreledikten sonra istediğiniz alanı gelip gene kendi içindeki e, toplayla çok e toplaya çevirebilirsiniz. Yani çok karışık olsun istemedim. Sizlerin de geliştirmesini istiyorum. Çok e filtreleyle filtreledikten sonra gelip e, topla fonksiyonuyla hangi e, sütunu istiyorsanız onu toplayıp bu çok e filtreleyi çok e toplaya devşirebilirsiniz, çevirebilirsiniz. Yani içindeki özelliklerini birbirleriyle de e, birleştirerek kullanarak kendi özel fonksiyonlarınızı yaratabilirsiniz arkadaşlar. E, aslında çok çok daha fazla anlatmak isterdim ama benim yedide dersim var. E, ondan dolayı bir yarım saat dinleneceğim. Saat altı buçuk.
Yoksa daha tabii çok daha fazla anlatmak isterdim. E, bu, bu videoyu koydum, yani koyacağım arkadaşlar. E, şöyle de bir şey var. E, biliyorsunuz ben kurumsal dersler de veriyorum. Firmalar benden ders almak isterlerse özellikle R P A, yani Robotic Process Automation, robotik kodlama, otomasyon sistemleri, veri analizi, yapay zeka gibi alanlarda eğer kurumsal dersler almak istiyorlarsa, danışmanlık almak istiyorlarsa şuraya e, numaramı koyacağım. Onunla benimle irtibata geçebilirler arkadaşlar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.